Sevgili arkadaşlarım, güzel öğrencilerim, herkese merhabalar. Türkiye geneli yanıt yayınlarının düzenlemiş olduğu A Y T denemesiyle karşınızdayım. T Y T denemesi çözmüştük. Sıra A Y T denemesinde keyifli güzel sorular var. Hadi başlayalım. İlk sorumuzla başlıyorum. Bu parça aşağıdaki yargılardan hangisine dayanak yapılabilir? Politikada insanlar boyuna özgürlük, eşitlik, toplumsal adalet gibi terimler etrafında atışıp dururlar. Fakat arada biri çıkar. Evet ama gerçekten özgürlükten ne anlıyoruz? Eşitlik derken ne kastediyorsunuz diye soru verir. Bu baş edilmesi zor bir sorgulama haline alabilir. Örneğin aynı kişi şunu sorabilir. Özgürlükle eşitliğin birbiriyle çatıştığına şüphe mi var? Dilediğimiz gibi yaşamakta özgür olsaydık sonunda her birimizin bir sürü farklı ve son derece eşitsiz durumlara varması kaçınılmaz olmaz mıydı? Bu da ancak devletin müdahalesiyle önlenebilecek bir şey değil midir? Eğer bu doğruysa o zaman sadece özgürlükten ve eşitlikten yana olduğumuzu söylemenin ve bu konuyu burada bırakmanın bize bir yararı yoktur. Burada bir çelişki işe karışmaktadır. İnsanlar böyle konuşmaya başladıklarında felsefi açıdan düşünmeye başlamışlar demektir. Bu verdiğimiz örnekte siyaset felsefesi diye bilinen şeyi yapmaktadırlar. İnsan etkinliğinin her alanı bu tür temel sorgulamalara konu edinilebilir. Bu her şeyin felsefesi olabilir demenin başka bir yoludur. Gerçekten de öyle. Neyin üzerine düşünüyorsak, neyi sorguluyorsak, neyi eleştiriyorsak, neyi merak ediyorsak onun arkadaşım felsefesini yapıyoruz. Burada yapılan şey özgürlük ve eşitlik temelinde olduğu için, siyaset temelinde olduğu için siyaset felsefesi yapıldı. O halde biz her şeyin felsefesini yapabiliriz. Yeter ki onu merak edelim, düşünelim, sorgulayalım, araştırma konumuz haline getirelim. Şimdi neye dayanak yapılabilir bakalım. A şıkkı, siyaset felsefesi alanında yapılan özgürlük ve eşitliğe dair sorgulamalar toplumda kaosa neden olur mu? Olmaz. Daha sağlıklı bir durum aslında söz konusu olabilir. Tabi bilene diyelim, devam edelim. Felsefe bir sorgulama etkinliğidir. Bu sorgulama her alanda yapılabilir. Dil alanında, bilgi alanında, sanat alanında, varlık alanında, her alanda yapılabilir. Hangi alanda yapıyorsak onun felsefesini yapıyoruz. Cevap net olarak Bursa diyorum ve yirmi dördüncü soruya hemen geçmiş oluyorum. Buna göre Locke'un düşüncelerine aşağıdakilerden hangisi uygundur? Hobbes'te toplum sözleşmesi devletle yönetilenler arasında değil, özgür insanlar arasında bir şey olarak görülür. Ancak Hobbes'ten farklı olarak Locke, yönetilenlerin devlet kurulduktan sonra bile bireysel haklarından vazgeçmediklerini düşünür. Egemenlik son tahlilde kimindir? Halkın kendisinindir. Halkın haklarının garanti altına alınması, yaşamın, özgürlüğün, mülkiyetin korunması devletin meşru bir amacıdır. Biricik meşru bir amacıdır.
Eğer bir yönetim bu hakları kötü kullanmaya, yani despotlaşmaya başlarsa, onları korumayı bırakırsa, normal yolları kullanarak onu düzeltmeye çalıştıktan ama başarısız olduktan sonra o yönetimi alaşağı edip yerine işi layıkıyla yapan bir yönetimi geçirmek yönetilenlerin ahlaki hakkıdır. Yani işini doğru düzgün yapmayan yönetimi alaşağı edecek. Nasıl? Yine demokrasiyle, yine e, olması gereken yollarla. Şimdi bakalım hangisi Locke'un görüşlerine uygundur? Bir devlette yöneticilerin yönetme hakkı, yetkisi mutlaktır. Despot bir yönetimden bahsetti mi? Hayır. Kim bahseder bundan? Hobbes bahseder. O halde eleyelim. Peki bireysel haklar tamamen devredilmeden güçlü bir yönetimden söz edilemez. Tüm haklarımızı bu yönetime verelim. Bunu kim söyler? Hobbes söyler hocam. Peki toplum sözleşmesi devletle yönetilenler arasında yapılan bir sözleşmedir. Bunu söyleyen kişi Hobbes'un kendisidir. Devam ediyorum. Halk başarısız olan yöneticileri değiştirme yetkisine sahiptir. Bunu Locke der mi? Der. Zaten son paragrafa kadar bunu açıklıyor. O halde D'yi işaretleyelim. E'de bakalım. Devlet toplumsal düzeni sağlamak için zor kullanma yetkisi olan bir organizasyondur. Böyle olmalıdır diyen kişi yine Hobbes'tur. Cevabımız D şıkkıdır. Ekranımızı silelim ve ne yapalım? Bir sonraki sorulara geçelim. Evet, sonraki sorularda karşımıza geldi mi? Geldi bence. Başlıyorum. Bu parçada bilgi kuramının görüşlerinden hangisine değinilmiştir? Rasyonizme göre bilginin kaynağı nedir hocam? Akıldır. Empirizme göre duyu ya da deneydir hocam. Septisizme göre şüphedir. Yani doğru, kesin ve güvenilir bilgi yoktur. Şimdi bakalım hangisine değinmiş? Akılcılığa karşı deneycilik olarak bilinen asıl tepki Britanya adalarında boy gösterdi. Güvenilir bilgiye aklımızla erişebileceğini savunan akılcılar duysal deneyimlere bilginin kaynağı olarak itibar etmemişlerdi. Buraya kadar kimden bahsettik? Rasyonizmi. O halde işaretleyelim. Devam edelim. Deneyiciler bunu reddettiler. Dış dünyaya dair bilginin yalnız duyular aracılığıyla bize ulaşabileceğini ileri sürdüler. Akla bu bilgiyi değerlendirmek, düzenlemek, ondan çıkarımda bulunmak ve başka şeylerle ilişkisini kurmak gibi hayati bir görev düşüyordu. Ama verilerin ilk kaynağı duysal deneyimden başkası olamazdı. O tarihten itibaren bu ilkeye bağlılık İngilizce konuşan dünyada felsefenin büyük bölümüne egemen olmuş. Egemen olan nedir hocam? Empirizm, yani deneycilik. O halde bir iki neredesin? Ceyhan'da seni bekliyorum diyor. yirmi altıncı soruya geçmiyorum. Hemen yan tarafa transfer oluyorum ve psikoloji sorusunu çözerek işe başlıyorum. Ne diyormuş Konfüçyüs? Bakalım. Ne duyduysam unuttum. Ne gördüysem hatırlarım. Ne yaparsam anlarım diyor. Peki bu öğrenmeye ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisine dayanak oluşturulabilir? Bakıyorum. A şıkkı, yüksek motivasyonla öğrenilen teorik konular zor unutulur mu?
Unutulur da burada yüksek motivasyon var mı? Yok hocam. Peki en kalıcı öğrenmeler öğrenenin kültürüne uygun olan mıdır? Burada hiç kültürden bahsettik mi? Hayır. Dedi ki duyduklarımı unutuyorum ama gördüklerimi, yaparak, yaşayarak ettiklerimi unutmam. Bunlar kalıcı öğrenmeyi sağlar. Bunu söylüyor. Ben de bunu arıyorum. C şıkkı en etkili öğrenme dinleyerek yapılan mı? Hayır, unutuyorum diyor adam. En etkisiz öğrenmedir aslında. Peki yaparak, yaşayarak öğrenilen konular daha kalıcı olur mu? Olur. Aradığım cevap D şıkkındaymış. Yine ekranı siliyorum ve yeni sorulara doğru yolculuk yapalım. yirmi altıya gelmiş olduk. Okuyorum. Psikolog Dilara Hanım'ın iş görüşmesi mülakatında bütüncül bakış açısında olması aşağıdaki psikoloji yaklaşımlarının hangisini temel aldığı söylenebilir? Açıkçası parçanın e, okunmadan bile cevaplanabilecek bir soru olmuş. Niye? Bütüncül bakış açısına sahip olan psikoloji yaklaşımını soruyor. Dolayısıyla net olarak cevap Gestalt'tır. Çünkü Gestalt bütüncül bir bakış açısına sahip olan psikoloji yaklaşımıdır. Davranışçı nedir hocam? Deney ve gözlemi ön plana çıkarır. Çevre koşullarını ön plana çıkarır. E, Watson e, ve e, Pavlov gibi düşünürleri vardır. Peki yapısalcılık nedir hocam? Bilincin incelenmesini konu alır. Hümanistik insanın biricik olduğundan bahseder. Bilişsel yaklaşım bellek, algı, ondan sonra bilgi işleme sürecinden bahseder. Dolayısıyla cevabımız net olarak C diyoruz ve diğer sorulara ne yapıyorduk yine? Yolculuk yapıyorduk hocam. Gelsin bakalım iki sorumuz. Şimdi başlayalım yirmi sekizinci soruyla. Buna göre aşağıdakilerden hangisi karşı tepki geliştirme mekanizmasını örneklendirir? Bireyde bazen suçluluk duygusu yaratan tehlikeli isteklerin yoğun olması bunların baskı altında tutmasını güçleştirmektedir. Bu durumda bireyin isteklerinin tam tersi davranışlarını yaparak benliğini korumaya çalışması karşı tepki geliştirme olarak gösterilebilir. Bunu daha çok bebeklerde de yaşıyoruz. Gerçi herkes de yaşayabiliyoruz. Mesela kardeşi olduğunda kardeşini çok kıskanıyordur. Ama anne babası kızlayacağı için ne yapıyor? Bakın kıskançlık tepkisi tam tersine çok seviyormuş gibi onu sürekli öpme, onu sürekli kucağına alma gibi davranışa dönüşüyor. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Bir cimrinin çok cömert davranması düşündüğünün, hissettiğinin tam tersi davranmış oluyor. Dolayısıyla karşı tepki geliştirmiş oluyor. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı sınıfta kalınca hocayı suçlama davranışı nedir hocam? Bahane bulmadır arkadaşım. Peki sevmediği insanı görünce şirin davranma, nefret ediyorsun ama çok tatlı davranıyorsun. Düşündüğün tam tersi davrandı mı? Davrandın. O halde sen karşı tepki yaptın. Devam edelim. İstenmeyen olayları unutma bastırmadır hocam. Kızınca eldeki eşyaları fırlatma. Burada yer yön değiştirme var. Asıl hedefe kızgınlığını göstermedi. Ne yaptı? Eşyaya gösterdi. Yer yön değiştirdi. Başarılı akrabalarının başarısıyla övünme nedir arkadaşım? Bu da özdeşleşmedir. Yani onun başarısıyla övünmek bir özdeşleştirme savunma mekanizmasıdır diyoruz. Cevabımız beş şık olduğuna göre yirmi dokuzdan önce bir otuza uğrayalım.
Ne diyormuş? Bu parçada sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangisi üzerinde durulmuştur? Toplumda yaşayan her insan diğer insanlara karşı bir konum içerisindedir. Konum nedir hocam? Statüdür. O halde statü olmayanları eliyorum. Devam ediyorum. Eğer evliyseniz eşsinizdir. Çocuklarınız varsa baba ya da annesinizdir. Kardeşiniz varsa ağabeysinizdir. Eğer bir mesleğiniz varsa muhtemelen kasap, tamirci ya da şoförsünüzdür. Tabii bütün bu toplumsal konumlar beraberinde size bir takım sorumluluklar ve davranış kalıpları getirir. Bu nedir? Bu da bizim rolümüzdür. O halde cevabımız da A şıkkıdır. Baba olma bir statüdür, bir konum işgal eder. Peki babanın yerine getirmesi gereken görevler olan çocuklarını koruma, eşine bakma, evini idare etme gibi görev sorumlulukları nedir? Onun rolüdür. O yüzden cevap A şıkkıdır diyorum ve yine ekranı silerek diğer sorularıma geçiyorum. Verilen bilgilerin hangileri sosyoloji için söylenebilir? Bireysel problemleri ele almaz. Benzer ve tekrarlanan toplumsal olaylarla ilgilenir mi? Evet hocam. Konusuna nesnel mi yaklaşır? Evet hocam. Her ne kadar ben öznel desem de kitap net olarak nesnel diyor. Biz de bu şekilde alacağız. Devam edelim. Toplumu bütün olarak ele alır. Kuşatıcı bir bakış açısına sahip midir? Evet hocam. O halde bir iki üç benim cevabım mı? Evet hocam. Gelelim yan taraftaki sorumuza. Bu parçada kültürün aşağıdaki niteliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Kapadokya bölgesinde rastladığımız peri bacaları, bölgede yer alan Erciyes Dağı, Hasan Dağı, Göllü Dağ ve Karacadağ gibi volkanların etkin halde bulunduğu üst Miyosen devrinde günümüzden yaklaşık olarak on milyon yıl önce oluşan lav püskürmeleri sonucunda, yani doğa olayı sonucunda oluşmuşlardır. Bakalım nasıl kültüre bağlayacak? İçleri insanlar tarafından oyularak bölgede kaya dam denilen konutlar ortaya çıkmış. Peri bacalarının bir kısmı içleri oyularak bir ibadet mekanı, kilise haline getirilmiş ve Hristiyanların dinsel hayatını yansıtan pek çok duvar resimleriyle bezenmiştir. İşte peri bacaları doğanın yarattığı şeylerin insanın müdahalesiyle dönüştürülmesine, yani kültüre güzel bir örnektir. Bir doğa olayı nasıl kültür haline geldi gördünüz mü? İnsanın bizzat değiştirmesi ve dönüştürmesiyle, konut yapmasıyla, resim yapmasıyla, ibadethane yapmasıyla kültür oluşmaya başladı. Hadi buna bakalım. Değişebilir olmasından bahsettik mi? Kültürün hayır. Bütünleştirici hayır. Nesilden nesile aktarılması hayır. İnsan ürünü olmasından bahsettik. O yüzden cevap net olarak D şıkkıdır. Ekran silindi. Yeni sorulara geçildi. Mantık sorularıyla devam ediyoruz. Bu parçada akıl ilkelerinden hangisi üzerinde durulmuştur? Mehmet Bey işten evine kendi aracıyla dönmüştür. Meltem Hanım eşi Mehmet Bey'e trafiği sormuştur. Mehmet Bey de trafikte yolların hem açık hem de kapalı olduğunu söylemiştir.
Eşi de ne demiş bunun üzerine? Demiş ki akıl ilkelerine aykırı bir durumdur. Yollar aynı anda hem açık hem kapalı olamaz. Hem hemi gördün, nereye gittin? Çelişmezliğe gittim hocam. Özdeşliğe niye gitmedik? Aynılıktır hocam. A A'dır deseydi giderdim. Dolayısıyla buradaki özdeşlikle buradaki aynılık birbirini zaten götürür. Yeter sebebe niye gitmedim? Nedenden bahsettim miydi? Hayır hocam. Üçüncü halin olansı ya ya gibi bir durum olsaydı giderdim. O da yok. O yüzden cevap A şıkkıdır. Ceren ile Cem okula gitmedi önermesinin sembolik karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Ceren'e hemen P diyorum. Cem'e ne diyorum? Q. Peki aradaki bağlaç nedir? İledir. İle ne anlama gelir hocam? Bizde karşılığı V'dir. Peki V nasıl gösterilir hocam? Şu şekilde ters V şeklinde gösterilir. Peki gitmişler mi okula? Hayır, gitmemişler. O halde değillerini alacağız. Yani değil P ve değil Q diyeceğiz. Bakın değerli arkadaşım, V'nin kendisi sembolik olarak ters V olarak gösterilir. İle değil başka bir şey olsaydı ona giderdik. Mesela ancak ve ancak olsaydı şu işarete gidecektik ya da ise olsaydı bu işarete gidecektik. Burada ile olduğu için V'ye gitmiş olduk. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Gelelim artık bu denememizin son sorusuna, bakalım bizi ne bekliyor? Hocam bir küme sorusu bekliyormuş ve diyormuş ki verilen diyagramdaki iki numaralı bölgeyi doğru bir şekilde ifade eden önerme hangisidir? iki numarayı işaretliyorum. Bakıyorum hepsinin ortak noktasıymış. O halde hepsinin ortak noktası hepsini kapsamayacağına göre her olanları eliyorum. Bazıları elimde kalıyor. Peki nedir? Bazı öğrenciler çalışkan ve disiplinli demesi lazım. Bakıyorum bazı öğrenciler çalışkandır ama disiplinli değildir. Hayır, disiplini de kapsıyor. O halde eliyorum. Bazı öğrenciler çalışkan ve disiplinli midir? Evet. Cevabımız D şıkkıdır diyorum. Umarım faydalı ve güzel bir deneme olmuştur. Takipte kalın, beğenin, paylaşın. Kendinize de iyi bakın.